Efendim başka bir başlıkla devam edeceğiz. Tesis hizmetleri sektörünü konuşacağız. Bizlerle birlikte I S S Türkiye Genel Müdürü Cavit Habib olacak. Sayın Habib, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olunuz. Umarım siz de iyisinizdir.
Çok iyi, teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. I S S Türkiye olarak kadın istihdamına oldukça fazla önem veriyorsunuz. İsterseniz bu konuyla başlayalım. Kadın çalışanların başarı hikayelerine destek oluyorsunuz. Nasıl katkı sağlıyorsunuz ve burada bu anlamda düşündüğümüzde kaç kişi istihdam ediyorsunuz?
Ee, öncelikle toplam şu an çalışanımız kırk bir bin otuz altı kişi. Bunun e, on sekiz bin yüz on altısı kadın. Ee, Türkiye'nin en son yapılan değerlendirmede üçüncü e, büyük kadın işvereniydik. E, bununla ilgili hem Birleşmiş Milletler'in e, kadını güçlendirme ve eşit haklarda çalıştırma e, sözleşmesini imzalayan ilk şirketlerden biri olduk. E, aynı zamanda e, bugün de yani Diversity ve Inclusion adı altında e, şirkette e, kadın çalışanlarımızın e, hem de birçok e, tehlikeli sınıf diyeceğimiz normalde e, daha çok erkeklerin yaptığı işleri e, yapmalarını teşvik eden eğitimleri ve faaliyetleri geliştiriyoruz. E, bu konuda da aynı zamanda e, yönetim kurulumuzun da aşağı yukarı e, üçte biri kadından oluşuyor.
Sosyal sorumluluk projelerinden de biraz bahsedelim mi? Bu anlamda hastane sınıfı projesine imza atıyorsunuz. Ne var bu projenin detaylarında?
E, tabii e, biliyorsunuz hastanelerde e, özellikle e, çocuk yaşta ağır hastalar bulunuyor. E, biz de e, bu meyanda e, Çam Sakura Hastanesi'nde Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve Öğretmenim Elimi Tut Derneği ile birlikte e, orada altı tane sınıf açtık. E, ve bu sınıfların e, e, hastanede yatan, okula gidemeyen öğrencilerle e, doldurulup eğitimlerinin devamını sağlamak için sponsor olduk. Bu projeyi e, daha da geliştirerek tüm diğer hizmet verdiğimiz hastanelerde de e, açmaya devam edeceğiz.
Bir de altın diploma projesi var çalışanlara yönelik. Bu projeyle neyi amaçlıyorsunuz?
Evet. Burada da çalışanlarımızın eğitim durumlarını bir kademe ileri almak üzere kendilerine destek veriyoruz, e, motive ediyoruz ve e, her bir e, derecede çalışanlarımızı e, onurlandırarak bu başarılarından dolayı şirket içinde hep beraber kutlamalar yapıyoruz. Tabii ki e, sonuçta çalışanlarımızın gelişmesi aynı zamanda hem topluma hem bize çok büyük faydası var. E, çünkü şirket içinde de e, yönetici gelişimini biz kendi içimizden yetiştirdiğimiz yöneticilerle başarıyoruz.
Biraz sektörü de konuşalım mı? Tesis hizmet sektörü için iki bin yirmi iki yılı nasıl geçiyor?
Tabii ki.
Artık yavaş yavaş seneyi de tamamlıyoruz. Ee, burada hedefleri nasıl görüyorsunuz?
E, iki bin yirmi iki bizim için e, büyüme yılı oldu. Tabii ki e, zor bir yıl ekonomik açıdan. E, özellikle e, en düz e, işçi bazında, yani çalışanlarımızın yüzde yetmişi aşağı yukarı asgari ücretli e, olduğundan dolayı kolay bir yıl değil. E, iş olarak büyüme var fakat iş gücünde sıkıntımız var. E, öncelikle büyük şehirlerde maalesef bu sıkıntıları yaşıyoruz. Çünkü e, maalesef ki asgari ücretli arkadaşlarımız artık büyük şehirlerde e, yaşama imkanlarını çok bulamıyorlar ve şu aralar e, daha çok Anadolu'daki iş yerlerimize transfer talepleri geliyor. E, bundan dolayı biraz e, açıklarımız var kadrolarda. Ama e, sektör olarak gerçekten e, başarılı bir yıl geçirdik. Özellikle şehir hastanelerinde e, yeni açtığımız hastanelerimiz var. Ankara Etlik'i açtık e, geçtiğimiz ay. Orada e, üç bine yakın çalışanımız başladı. E, daha sonra şimdi Kocaeli ve İzmir hastanelerinde açılışlarını gerçekleştireceğiz. Biri Kasım, biri de Şubat iki bin yirmi üç olmak üzere. E, dolayısıyla e, epey bir e, yoğunluğumuz var. Ama dediğim gibi maalesef iş gücünde e, ciddi de sıkıntılarımız var. Tabii bu iş gücü sıkıntıları e, büyük şehirlerin dışında pek yok. Yani Anadolu'da daha rahat bulabiliyoruz ama özellikle İstanbul'da e, bu açıdan e, epey sıkıntı geçiriyoruz.
Bu, bunun üstesinden gelmek için peki bir çalışma falan gerçekleştiriyor musunuz?
E, tabii ki e, yani insanlarımızı biraz daha e, hem hayatlarını kolaylaştıracak hem de maaş düzeylerini e, daha yukarı çekmek üzere e, müşterilerimizle de görüşüyoruz. Çünkü e, hayat şartları herkesi zorluyor. E, sonuçta tabii ki bizim de hizmet verdiğimiz müşterilerimizin de aynı geliri kendi açılarından da sağlamaları gerekiyor. Ama biz biraz olsun bu makası açarak çalışanlarımızın normal yapılan zam oranlarından biraz daha fazla zam oranı olarak e, hayatlarını biraz daha rahatlatmaya çalışıyoruz diyebilirim. Tabii ki iş yerinde de e, sonuçta işveren olarak sunmaya çalıştığımız çalışma ortamı, e, sosyal imkanlar e, değerlendirirsek bunları da e, biraz daha insanları iş yerine bağlayacak, daha motive edecek e, imkanlar haline getirmeye çalışıyoruz. İşte bu gerek e, yemek, e, verdiğimiz yemekle ilgili olabilir veya çalışma ortamıyla ilgili olabilir, ofis alanının daha e, workplace experience dediğimiz, yani çalışma deneyiminin e, Sadece evde kalarak değil, özellikle biliyorsunuz Covid'den sonra artık biraz da evden çalışma modeli insanların daha çok aradığı bir model oldu özellikle yönetim tarafında. Ee, bunları da değerlendirerek hem ofislerin çalışma alanlarını hem de mavi yaka ve e, ön saha çalışanlarımızın e, geliş gidişleri ve oradaki hayatlarını kolaylaştırmaya çalışıyoruz.
Peki I S S Türkiye olarak hedeflerde neler var kısa ve orta vadede?
E, tabii ki e, özellikle sağlık alanında büyümemiz devam ediyor. E, Türkiye'de biliyorsunuz şehir hastanelerinin e, devamı daha geliyor. E, biz de I S S olarak özellikle sağlık sektöründe gerek özel sağlık olsun gerek e, kamu sağlığı e, dediğimiz bu şehir hastanelerinde çok ciddi bir portföye sahip bir hale geldik ve burada aslında çok ciddi e, insan gücü de yetişiyor. Ben bugün Anadolu'ya gittiğimde ve hastaneleri gezdiğimde gerçekten müthiş bir enerji ve müthiş bir insan gücüyle karşılaşıyorum. İşte bir Elazığ'da, bir Kayseri'de, bir Yozgat'ta baktığınız zaman e, yönetici kadromuz en kötüsü bir üniversite mezunu, e, ortalaması iki üniversite mezunu, çoğu yüzde otuzu da aşağı yukarı master yapan e, beyaz yakalardan oluşuyor. E, tabii ki bunlarla birlikte şirketin gelişimi de daha rahat sağlanıyor. E, önümüzdeki yıl özellikle sanayi tarafında büyümeyi e, umuyoruz. E, yemek işimiz büyüyor diğer hizmetlere göre. Onu da gerekli desteklerle biraz daha ileri almaya çalışıyoruz. Tabii ki enflasyonist ortamda maalesef biraz daha zorlu bir alan yemek. Çünkü gıda enflasyonu e, e, özellikle şöyle diyeyim, e, resmi gıda enflasyonuyla sahadaki gıda enflasyonu arasında maalesef biraz fark var. E, bunları fiyatlara ve müşterileri yansıtmak da biraz daha zor oluyor. O yüzden özellikle yemek tarafındaki gelişim biraz daha zorlanacak gibi duruyor, enflasyon düşüşe geçmezse iki bin yirmi üç yılında.
O zaman farklı sektörlerde hedefler var. Bu sanayi tarafındaki hedefleri biraz açma şansımız var mı peki?
Tabii ki yani şöyle diyeyim, şimdi Türkiye biliyorsunuz özellikle Covid'den sonra e, çok daha ilginç bir noktaya geldi. Yani sanayinin önümüzdeki beş ile on yılda çok daha gelişeceği lojistik bir noktada bulunuyoruz. E, tüm dünya açısından bu noktada bizim için de e, ciddi bir açılım olacaktır. O yüzden sanayi derken te, e, endüstriyel tesisler, imalat alanında biz de kendi hizmet alanımızı biraz daha e, penetre ederek buralardaki e, gelişimimizi sanayi sektörüne daha yakın durarak oradaki iş şartlarının gerektirdiği, işte gerek yemek hizmeti olabilir, gerek diğer hizmetlerimiz, güvenlik, temizlik vesaire gibi alanları e, yoğunlaştırarak önümüzdeki beş yılda Türkiye'nin ciddi öngördüğümüz bu sanayi e, büyümesinde hazır olmak istiyoruz. O büyümeye e, gerekli hizmeti sunabilecek yeterlilikte bulunmuş olmak istiyoruz.
I S S Türkiye Genel Müdürü Cavit Habib. Çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olunuz, teşekkürler.